Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Ne oluyor burada ya? Aa, tuhaf tuhaf adamlar geziyor burada. Aa, gene bu adam burada. Hem de iki tane farklı adam var. Aa, yine mi izliyorlar ya bizi? Allah. Ne oluyor kızım, ne oluyor? Aman teyzem boş ver sen onu, hikayeni anlat bize.
Ne yaptın? Planlar başarılı mı?
Ne oluyor ya burada? Ne oluyor burada? Aha, ne konuşuyorlar bunlar burada?
Ne yaptın? Planlar başarılı mı? Çok iyi gidiyor, çok iyi. Börekçiyi açtırdım.
Ne diyor ya bu? Aa, inanamıyorum. Börekçiyi açtıran gizemli adammış gerçekten. Tam dediklerim, düşündüklerim oldu. İnanamıyorum.
Sena Hanım da hiçbir şey fark etmedi. Ama biraz benden şüpheleniyor.
Ne diyorsun? Planlarımızı bozma.
Evet, sen çok buralarda gezme. Şüphelenecekler yoksa. Zaten benden şüphelenmeye başladılar. Ne diyorsun?
Ne diyorsun ya? Gerçekten mi? Bak bütün planlarımız suya düşer. Mahvederler bizi.
Tamam tamam, dikkat edeceğim. Sen git şimdi. İyi tamam.
Ay, bu duyduklarıma inanamıyorum ben. Ne yapacağız biz bu bilgilerle? Eyvahlar olsun. Ne planlıyor acaba bu gizemli adam? Ben ondan nasıl kurtulacağım ya? Başımız büyük dertte herhalde ya. Eyvah eyvahlar olsun. Sena teyze burada ne yapıyorsun? Ay kızım git hadi git. Ay şimdi bizi burada görecekler. Ay senin yüzünden konuşmanın geri kalanını dinleyemedim ya. Ne diyorlar ne planlıyorlar bilemedim ya. Amacı neymiş bu adamın öğrenemedim. Git çabuk git hadi. Ya Sena teyze, Sare nerede? Ya şuralarda bir yerde oynuyordur, hadi git bul. Tamam.
Ne oluyor orada? Ses duydum. Ben de duydum. Hemen gidip bakalım.
Ay bunlar duydu mu ne? Ne yaptı ya? Ha, ben gideyim hemen şuradan. Aman kaçayım, gelip hemen bakacaklar bana şimdi.
Hadi bakalım şu sese. Dur ben bakayım hemen bu sese. Yok kimse burada. Tamam, yokmuş kimse burada. Şimdi yolumuza ayrılalım. Görüşürüz. Oo, şimdi gideyim de planlarıma devam edeyim. Kimsenin hiçbir şeyden haberi yok nasılsa. En rahat benim ya. Vallahi bütün planlarım tıkır tıkır işliyor. <laughs>
Evet teyze ne yapıyorsun? Ne yapayım kızım? TikTok çekiyorum. Allah Allah. Teyzeciğim sen de iyice abarttın ya. Abartırsam abartırım. Ayşegül şu kadına mukayyet ol, tamam mı? Tamam abla, sen merak etme, ona mukayyet olurum ben. İyi bakalım, hadi dikkat edin. Şu adama da gözünüzden ayırmayın. Gelmesin buraya. Evet abla haklısın, çok geliyor buraya. Arada onu Şükufet teyzeyle de konuşurken görüyorum. Demek öyle. Vay seni Şükufet vay. Ne diyorsun kızım? Şey demiyorum teyze.
Oo, hazır uzaylılar da yok. Uzaylı tatiline gitmişken gideyim de karıştırayım ortalığı. Ne diyorsun bu işe? Yapabilir miyiz uzaylılar gelmeden? Yaparız ya, yaparız. Ne diyorsun? Bu iş benim işim. Ben bu işlerin adamıyım. İyi bak patron kızacak ha. Çok uzadı bu iş. Tamam ya. Halledeceğim ben. Yüzlük yüzlük uğruna geldik. Az sabredin. İyi tamam. Hadi git bak işine. Sanki kolaydı. Bunlar insan da değil biliyorsun yani. Allah Allah.
Bu eve bak be. Arabaya bak be. Hazır uzaylılar yokken bu eve nereden girsem acaba? Kapıdan girsem ötüyor. Direkt uzaylılara haber veriyor ev. Demek ki bu eve sahip olmalıyım. Rafet'in evinde gözüm var. Sonraki aşamam bu olacak. Aklımda çok güzel bir fikir var. <laughs>